Bugün 1 Mayıs günlerden çarşamba, çalışanların, işçilerin ve emekçilerin bayramı kutlu olsun efendim. Bütün gözler Taksim'in üzerindeydi bugün. 1 Mayıs İşçi Bayramı'nda Taksim'e doğru giden, hatta yaklaşan yollar bile kapandı. Önceki yıllara oranla çok daha geniş bir çemberle Taksim Meydanı, Beşiktaş'tan Şişli'ye, Haliç kıyısından Saraçhane'ye kadar deyim yerindeyse abluk altına alındı. Taksim'e doğru yürüyüşe geçmek isteyen küçük gruplar anında dağıtıldı. Nispeten en büyük gerilim DİSK'in çok sayıda sivil toplum kuruluşu ile birlikte toplandığı Unkapanı, Bozdoğan su kemerinin önünde yaşandı. Tarihi kemerin tam altında etten bir sur oluşturan polis eylemcilerin geçişine izin vermedi. Zaman zaman polis barikatına yüklenen eylemciler biber gazı, kalkan ve tazikli suyla geri itildi.
Kalabalık Saraçhane, Bozdoğan su kemerlerinin önünde polisle karşı karşıya geldi. Taksim'e gitmelerine izin verilmeyince gerilim yerini olaylara bıraktı. Kaldırım taşı, bayrak sopası, damacana, biber gazı, tazikli su hepsi birbirine karıştı.
Az önce tarihi su kemerinin hemen önünde polis ekiplerinin bulunduğu yerde sert bir müdahale oldu. Eylemciler ilerlemeye çalışınca polis ekipleri de hemen müdahale ettiler. Anons etmişlerdi, uyarmışlardı yasal değil diye ve biber gazıyla müdahale edildi.
Taksim'e çıkan tüm yollar kapatılmıştı. O yollardan biri de Saraçhane, Bozdoğan su kemerlerinin önüydü. CHP, DEM ve TKP'li partililerin yanı sıra DİSK'le birlikte çok sayıda sivil toplum kuruluşu erken saatte toplanmaya başladı. Polisin geniş güvenlik önlemleri vardı. Surların üzerinde özel harekat polisleri, önünde ise TOMA destekli çevik kuvvet ekipleri etten duvar ördü.
Dikkat! Polis konuşuyor. Yapmış olduğunuz eylem kanunsuzdur. Güvenlik güçlerine zorluk çıkarmadan derhal dağılın.
Uyarıları dinlemeyen ve Taksim'e yürümekte kararlı olan bazı eylemciler bayrak sopalarıyla hatta damacanayla bile polise vurunca müdahale gecikmedi.
Bir kişinin fenalaştığını görüyorum. Barikata doğru gelmeye <laughs> devam ediyorlar. Sloganlar atarak, çeşitli bayraklar, flamalar taşıyarak ve polisin müdahalesi gerçekleşiyor.
Biber gazlı müdahaleyi TOMA izledi. Üzerlerine tazikli su sıkılan kalabalık su kemerlerinin önünden uzaklaştırıldı.
Bu noktadan buraya kadar eylemciler püskürtüldüler. Polise ne yazık ki taş atıyorlar, sert cisimler atıyorlar, pet şişeler atıyorlar.
Kalabalık polis barikatını aşamadı. Gerilim uzun süre devam etti. Bazı eylemciler polislerin üzerine kaldırımdan söktükleri taşları fırlattı. Yaralanan polisler oldu.
Eylemciler zaman zaman polis ekiplerine taş atıyorlar ve şu anda gerginlik had safhada. Yaralı bir kadın polisi görüyorsunuz. Ambulans çağrılıyor ve müdahale edilecek, ilk yardım yapılacak.
Sadece olayların yaklaşık bir saat sürdüğü Saraçhane'de değil, Taksim'e çıkan birçok yolda da benzer görüntüler vardı. Burası Beşiktaş. Taksim'e yürümek isteyen bir gruba izin verilmedi. Ve Şişli, Mecidiyeköy istikametinden Taksim'e yürümek isteyenlerin karşısına polis çıktı. Dağılmayan grup yaka paça gözaltına alındı. Ok Meydanı'ndan da Taksim'e yürümek isteyenler oldu. Polis o gruba da müdahale etti. İstanbul genelinde 210 kişi gözaltına alındı. Atılan taşlar ve sopalarla 28 polisin de yaralandığı açıklandı.